Sana bir itirafta bulunayım mı? Ama dalga geçmeyeceksin sonra. Söz ver. Dalga geçersen.
Yok. Geçmeyeceğim.
Geçenlerde bir jonglör çıktı ya. Hatırlar mısın? Ben de çok basit dedim hani. Üç taneyi ben de yaparım dedim. Sen de hadi yap bakalım dedin. Programdan çıktık. Abdullah vardı ya. Geçen sene katılan 8 tane yapmıştı zorlaya zorlaya.
Evet, uzun boylu.
Evet. Abdullah aradım. Abdullah neredesin dedim. Evdeyim abi dedi. Hemen ofise geliyorsun dedim Abdullah. Abdullah nerede oturuyormuş biliyor musun? Ankara'da. Neyse.
Geldi mi?
Ertesi sabah ofiste buluştuk. <laughs> Erken saatlerde. Tek bir hedefim var. Abdullah'tan ders alacağım. Gelip 3 taneyi burada yapıp ondan sonra da sana şov yapacağım, tamam mı?
Ya bu saatten sonra ya
Ders almaya başladım Abdullah'tan. 20 dakika sonra istifa ettim. Yani yapamadım, yapamıyorum. Koordinasyon acayip zor bir şeymiş. Ondan sonra ne öyle mimikler yapma.
Hayır hayır hayır, ben başka şey söyleyeceğim.
Söz verdin. Tamam, başka şey söyleyeceksin.
Tamam, başka söyleyeceğim.
Tamam, evet.
Ya işte insan böyle başı aslında başka bir öykü var altında işin, görüyorsunuz değil mi?
Ondan
Ya üşenmeden yaptığı şeylere bak.
sonra Abdullah, ben, annesi günü beraber geçirdik. Acun Medya'da geçirdiler bütün günü. Tabii olay başarısızlıkla sonuçlandı. Buradan Abdullah kardeşime çok selamlar. Gerçekten sağ olsun.
İşte ben yapsaydım çoktan öğrenmiştim.
Zorladık.
Parko.
O üç tane yatıyorsun ya. O üç tane yatamıyorsun işte. Bu içtekini önce atmak lazımmış. En son onu çözdüm. İki tane tutuyorsun ya. Üç top döndüreceksin.
İçtekini.
İçtekini atınca daha rahat koordine oluyorsun ama yükseği atsan bir dert, alça atsan bir dert. Yani ben bundan sonra hani bu tip hareket yapan herkese dağıtacağım.
Ya Allah yardım etmiş bana. Eğer ki ben bunları bilmeyip yapıp sen yapsaydın şurada onu var.
Yapabilseydim var ya seni neler yapacaktım ya.
Ben şunun altına girer bir daha da hayatta çıkmazdım.
Yok, çok zormuş yani hakikaten.
Başka bir jüriyle hayatımıza devam et. Çatlardım sinirimden, çatlardım, çatlardım.